Sevgili canlarım, bugün gelin pastası yapıyorum. dört yumurta, bir bardak şeker, bir bardak un, bir tane kabartma tozu. Ununu döküyoruz kekimizin. Gelin pastam nasıl olacak bakalım sevgili canlarım. Canlarım, gelin pastamın kremasını yapıyorum. Burada bir litre süt, bir bardak yine şeker, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı da nişasta. Sevgili canlarım, abone olmadıysanız lütfen abone olun kanalıma. Gelin pastamızın sütünü yapıyorum. Hindistan ceviziyle süslüyorum.